Herkese merhabalar, ben diyetisyen Nurdan Balakçı. Motivasyonlu online diyet çalışma şeklimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Benimle yola çıkıyorsan ilk kuralını bilmelisin. Heves için değil, hedef için yola çıkıyoruz ve bu yolda hep yanındayım. Tabii ki de diyette motivasyon kaybı yaşayabilirsin. Bu çok normal. İşte böyle anlarda iletişimi çok önemli buluyorum. Benimle iletişime geçtiğin sürece tekrar ayağa kalkıp hedefe doğru yürüyebiliriz. Yeter ki diyetisyeninle, yani benimle iletişime geçmeyi ihmal etme. Böyle olduğu sürece hedefe ulaşamıyoruz diye bir konu yok. Ya olacak ya olacak. Peki programımı nasıl tercih edebilirim? Şu şekilde. Asya, Avrupa, Amerika ve Türkiye olmak üzere bölgelerimiz var. Buradan sana uygun olan bölgeyi tercih ettikten sonra bir de kendine uygun bir programı tercih etmen gerekiyor. Emzirme dönemi, çocukluk dönemi, hamilelik dönemi, sporcu beslenmesi, vejetaryen, vegan olmak üzere programlarımız var. Sana uygun olanı tercih etmelisin. Peki listeler nasıl planlanıyor? Programı tercih ettikten sonra sana bir bilgi formu gönderiyorum. Bu bilgi formunu detaylıca senin yaşamını öğrenmem için, yani yüz yüze sorduğumuz tüm soruları kapsıyor. Sevip sevmediğimiz, alerjilerimiz, yatış saatimiz, kalkış saatimiz, iş hayatımız, özel hayatımız, tüm bunları öğrendikten sonra sana özgü bir liste planlıyorum ve seninle 1 ile 4 iş günü içerisinde iletişime geçiyorum. Ve iletişime geçtik. Artık bu noktadan sonra başarı odaklı, hedef odaklı olacağız. Dediğim gibi motivasyon kaybı yaşayabilirsin ama iletişimi çok önemseyen bir diyetisyen olduğum için asla hedefe ulaşamamazlık gibi bir durum yok. Yeter ki iletişimde ol ve hedefine ulaşalım. Şöyle ki sabah 9 akşam 6 saatlerinde bana istediğin gibi sorularını sorabilir ve mutlaka öğün resimlerini göndermelisin. Bunu çok önemsiyorum. Çünkü öğün resimleri geldiğinde hatalarımızı görüp ona göre toparlayıp hedefimize ulaşabiliyoruz. Veya kaçamak yaptın. Yine benimle rahatlıkla iletişime geçebilirsin. Kaçamaklarını telafi etmeyi öğrenip kendi beslenmeni de böylece öğrenmiş oluyorsun. Evet, yüz yüze de haftanın bir gün seansa gidip o kısa süreli bir zaman diliminde soruların aklına gelemeyebilir veya her şeyi danışamayabilirsin. Fakat Nurdan Balakçı ile motivasyonlu online diyette böyle bir durum yok. İstediğin zaman istediğin gibi sorularını sorabilir. Sabah 9 akşam 6 saatler arasında ben sana mutlaka dönüş yapacağım. Ya da şunu da bilmeni istiyorum ki gece aklına bir şey geldi ya da gece bir şey yedin. Yine bana resim atabilirsin. Saat kaç olursa olsun benimle iletişime geçebilirsin. Ben ertesi gün yine seninle iletişime geçip sorularını yanıtlıyorum. Bu arada sadece çarşamba izin günüm, bunun da bilgisini vermek istedim. Yani diyetisyeniniz tabii ki cumartesi pazarda çalışıyor. Çünkü en çok motivasyona hafta sonu ihtiyacın olduğunu biliyorum. Bir de şuna değinmek istiyorum. Kan tahlilleri ile ilgili sorular soruyorsunuz. Yaptırmam şart mı? Herhangi bir kronik rahatsızlığınız yoksa kan tahlili yaptırmanıza gerek yok. Fakat herhangi bir kronik rahatsızlığınız varsa 6 aya, son 6 aya ait bir kan tahlili istiyorum ki buna göre diyet listelerimizi planlıyoruz. Bunu da bilgisini mutlaka paylaşmak istedim. Peki size ulaşamama ihtimalimiz var mı? Böyle bir ihtimal yok. Bunun bilgisini vereyim.
<laughs> Çünkü gerçekten güçlü bir ekibim var. Oldu ki bir durum oldu ve ben size dönüş sağlayamayacağım. Böyle durumlarda size için aktif çalışan diyetisyenlerim var. Hemen sizinle iletişime geçecek ve sorularınıza yine yanıt bulacaksınızdır. Ki tabii ki de genellikle benimle iletişimde olacaksınız. Bunu da bilgisi vereyim. Sorularınıza genellikle ses kaydıyla dönmeyi seviyorum. Çünkü böyle olduğunda motivasyonunuzun arttığının farkındayım. Ama dediğim gibi benim olmama ihtimalimde de mutlaka ekibim sizlere dönüş sağlayacaktır. Sorularınıza tabii ki de anında dönüş bulamayabilirsiniz. Bu çok normal. Hangi sistemde çalışırsanız bu böyledir. 2-3 saat içerisinde dönüş yapıyoruz. Tabii ki elimizden geldiğince hızlı dönüş yapıyoruz ama anında dönüş diye bir şey yoktur. Bu bir yalandır, sizi kandırmacı olur. Hangi yere giderseniz gidin ama ben 2-3 saatte bir mutlaka dönüş yaptığımı da vurgulamak istiyorum. Ve yine sıklıkla sorduğunuz bir soru. Nurdan'la VIP diyetle Nurdan'la motivasyonlu online diyet arasındaki fark nedir? İkisinde de WhatsApp'tan iletişimde oluyoruz. Sorularınızı soruyorsunuz, ön resimleri gönderiyorsunuz. Yine motivasyonumuz yüksek oluyor. Sadece VIP hizmetimizde haftanın bir günü telefon görüşmesi yapıyoruz. Ki listemizi de birlikte revize ediyoruz. Birlikte planlayıp yolumuza devam ediyoruz. Evet, diyetisyen Nurdan Balakçı'yla benimle yola çıkıyorsan asla heves için değil, hedef için yola çıkmalıyız ve o hedefi görmeden de pes ettirmem. Hadi bakalım şöyle güzelce başlayıp hedefimize devam ediyoruz.